güzel olurdu. Şu anda o imkan yok. Bu imkan var. Bunu da pişiriyoruz. Şöyle şöyle mantarları döşeyeceğiz. Bugün köyde çok güzel yağmur var. Ee, çok güzel sağanak yağış sabaha kadar devam etti. Şimdi de şu anda devam ediyor. Sabah erken saatler. Kahvaltı hazırlamak için kalktım ve şöyle ilk önce gezmeye gideceğim. Deremize, şelalemize bakacağım. Çok güzel akıyor. Şarıl şarıl akıyor. İlk önce şuradan şelale şeklinde. İşte bak. Bulanık, doğal olarak bulanık. Çünkü seller geliyor. Sonra şöyle yukarı doğru gezmeye gideceğim. İsmail abi de geziyor, bak bak İsmail abi. Çok güzel. Nasıl yok hala ne var yok İsmail abi? Ha, ben de bakacağım. Ne var derede?
Sağa sola koyuyor mu diye şey yapıyorum. Ne yapıyorum?
Ha, dur ben de bakın gelin abi.
Bak ya. Güzel olmuş. Tavuklar
Ha, iyi o zaman. Ha. Şöyle çok güzel bir şekilde tabii bu hakikaten mutluluk veriyor bize. Oo. Bakalım. Burası küçük dere. Bizim evin yanındaki. Bir de büyük dere var. Ben çizmeleri giydim. Şöyle geçeceğim. Bu. Ha, geçemedim gerçekten. Şuradan geçeyim. Bayağı bir su çok atlıyoruz. Hop, geçtik. Şöyle gidiyorum. İsmail abi de bakmış taşan eden var mı diye. Allah'ım afatsız versin ya Rabbim. İnşallah. Bu şekilde.
Yağmur da yağıyor sağanak sağanak. Ben gezmeye şu akan şiril şiril dereleri çok özlemiştik ya. Onun özlemini gidermek için geziyorum. Şurada bizim kuyu var. Kazdırmıştık. Bahçeyi sulamak için. Şurası onun ayağı. Şurası dağdan gelen. Bakacağım bakalım. Heh. Evet. Şöyle. Şurası kazdırdığımız kuyu. O da taşmış yağmur sularıyla. İşte bak. Motorlar. Eniştenin motoru. Şöyle. Masmavi burası durlanık. Ee, burası kaynak suyu değil, dereden dalıyor. Şuradan dalan bir su. Şöyle güzelce dağdan, şu dağlardan geliyor. Şuraya, şuradan, şuradan şöyle taşarsa direkt kuyunun içerisine gidecek ve dolacak. Çok kötü olacak ama şu anda gitmiyor. Güzel bir şekilde şöyle maşallah diyeyim. Allah'ıma şükürler olsun diyeyim. Rabbim afetsiz versin. Ya Rabbim inşallah. Şöyle güzel bir şekilde yağıyor. Şuradan geçebilirsem karşıya atlamaya çalışacağım taşın üzerine. Suyun içine düşer miyim? Düşebilirim. Neyse. Atlamayayım bari. Atlamayayım. Düşebilirim. Şuradan gidip şöyle biraz daha geleceğim ve gideceğim.
Yağmur da olsa, çamur da olsa dağ havasını almak, böyle ne bileyim akan dereleri, dökülen kazelleri, kazellerin üstünde yürümeyi görmek insana mutluluk veriyor. İşte kazeller, çınar kazelleri. Evet. Şöyle iki tane tepe var, çam ormanı. Onların arasından akıyor. Onların arasından şiril şiril akıyor. Çağıl çağıl akan derelerde senin aşkın var Allah'ım. Bunlar da Allah diye diye akıyor ya Rabbim. Ya Rabbim diye diye akıyor. Şurası daha kolay. İki taşın arası, şuradan atlayacağım karşıya. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Atladım kolayca. Ve şuradan tutarak suyun içine girmeden geçeceğim. Geçtim Allah'ın izniyle. Yok, geçemedim. Neyse geçtim. Oo. Yağmur yağıyor, sular akıyor. Ben gideyim şöyle dere boyuna doğru kahvaltı hazırlayayım. Sabah sabah gezdik. Yatmayacağız. Bu güzellikler varken neden yatalım ki? Değil mi arkadaşlar? Neden yatalım? Güzel güzel gezelim. Dağları ve akan şöyle şelaleleri.
Her yer göllendi. Göllensin Allah'ın izniyle, göllensin. Yukarıdan yağmur suları yolları yarıyor. Şöyle mil sürüyor. Mil. Kum. Fırtına çoktu. Şu anda sakin bir şekilde yağıyor gece. Acayip fırtına vardı gece. Çoktu. Heh. Sakin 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 yağıyor Allah'ın izniyle.
Oo.
Esası büyük derede buradan geliyor. Vay. Eniştenin evinin dibinden büyük çay geliyor.
Ya.
Odunlar şöyle gidiyor, odunlar, kütükler. <laughs>
Demin koca bir tane büyük tomruk gibi odun geçti.
Aynen bizim şelale de buradan geliyor. İkisi böyle kavuşuyor. Böyle dereler, çal, çaylar büyüyor. Okyanus, denizler oluyor değil mi?
Aynen. Derelerden çay oluyor.
Ha, bir tane geliyor bak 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 ne geliyor?
Çaylardan geliyor bak bak.
Kabak seli gibi sanki.
Bak suyun dibine de o taşıyor gayet. Çoğalıyor sürekli yani.
Bak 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 bu gelen ne?
Abo hadi gemi gibi gidiyor bak.
Odunmuş. Ay tutabilseydik, kütükmüş o, çok güzel bak.
Oo. <laughs> Çok güzel Çınar.
Aa, pelit pelit meşe odunu gidiyor.
Nasıl gidiyor? Oh.
Ay nasıl güzel gidiyor. Ama bu insanı götürür mü?
Ya götürmez mi ki sen ne diyorsun?
Götürmez. Götürür değil mi?
Tabii götürüyor.
Allah korusun götürür.
Hoca sen. Baksana nasıl geliyorlar. Her şeyi toparlıyor. Önüne ne kattıysa götürüyor vallahi.
Önüne ne gelirse götürür galiba.
Tabii. Bak neler geliyor.
Bir daha geliyor. Şuradan bir çengelli bir şey alacak. Tuk çekeceğiz değil mi?
<laughs>
Baksana.
Bak bak bak. Gemi gibi getiriyor hepsini yani.
Ay gerçekten çok odun getiriyor ya. Nerelerden getiriyorsa.
Ya.
Şuna bak.
Yağmur da yağmaya devam ediyor. Bizim dere bile coştu bak.
Hmm. Bizim dere de coştu gayrı da.
Çok şükür ya yağmurlar yağıyor.
Ben gidiyorum gari.
Eh.
Gidiyorum.
Biliyor musun?
Hmm. Herkese merhabalar, günaydın, hayırlı sabahlar değerli arkadaşlar. Hoş geldiniz Ülker'in Dünyası YouTube kanalıma, sefalar getirdiniz. Bugün kahvaltıya kurulardan kahvaltılık hazırlayacağım. Bunun da tarifini sizlerle paylaşacağım. Malzemeler e, kuru domates, yazdan şöyle kurutmuş olduğumuz domates kuruları, kurutulmuş patlıcan, kurutulmuş kabak, aş kabağı, bal kabağı değil, sarımsak, tuz ve yağ olacak. Kahvaltıya şöyle kurulardan harika, lezzetli bir kahvaltılık hazırlayacağım. Burada da çok az yağda patates kavuruyorum. O da çok süper oluyor. Şimdi başlayalım arkadaşlar kahvaltımızı hazırlamaya. Kahvaltılık kuru domatesimizi. Kaynayan suya tuz atacağım birazcık. Tuz ve patlıcan kurularını atıp haşlayacağız. Domates kurularını şöyle ikiye böleceğim. İri olanları üçe dörde böleceğim. Bunlar e, bahçenin domatesleri. Bizim yani köyümüzdeki olan tohumlardan, hazır değil. Gün kurusu. Güneşte kuruttuk domatesleri. Yani ağaçta, ağaç dalında kuruttuk. Patlıcanları haşladık. Kabak haşlıyoruz. Kabak kurusunu haşlıyoruz. Kabak kurusu da haşlansın. Domatesleri de doğradık. Sarımsakları da doğradık. Malzemeler hazır oldu. Kabak haşlandı, patlıcan haşlandı. Ee, soğanı söylemeyi unuttum ben baştan malzemeleri sayarkana. Neyse sırasıyla şimdi hazırlayalım kahvaltılığımızı. O kadar soğuk ki köy. Yağ şu şekilde dondu. Bakalım dökebileceğiz mi? Zeytinyağı. Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım. Hı. Tamamdır, dökebildik. O kadar çok soğuk.
Zeytinyağı ve doğradığımız soğanlar. Soğan diyorum, Rabbimin ne kadar güzel bir nimeti ya. Soğansız hiçbir şey olmuyor. Soğanları kavuracağım. Soğan çok geç pişer. O yüzden ölmesi lazım, iyice pişmesi lazım. Soğanlar iyice pişti. Kabak. Kabağı da kavuracağım. Birazcık kabak da soğanla birlikte sotelenecek. Patlıcanlar. Yağda şöyle bir çevirttireceğiz hepsini bir. Kabak patlıcan da iyice şöyle soğanla birlikte kavruldu, sotelendi. Ne yapacağım? Domates kurularını ekleyeceğim. Ve sarımsak. Biraz da beraberce çevireceğim. Yağı az oldu gibi. Yağ koyacağım. Çok az daha. Tamamdır. Eriyince çoğalacak zeytinyağı. Eridiği zaman bayağı bir çoğalacak. Tuz. Tuzunu da ekleyeceğiz. Ve sarımsak, domates kuruları. Birazcık su. Domatesler de suyunu bıraktı. Aman rengini bıraktı. Şöyle suyu az. Ve çok güzel, çok lezzetli bir yemek oldu. Birazcık pul biber. Pul biber de çok güzel olur. Tamam. Karabiber.
Tamamdır. Karabiber de tamam. Bir karıştıracağım ve kapatacağım artık ateşi. Çok lezzetli bir yemek oldu. Önemli olan nedir biliyorsunuz mu arkadaşlar? Elimizde olan az az olanlardan e, birbirine ekleyip yemek yapmak. Tene teneye eş olur, bir tencere aş olur. Sözünü hayata geçirmek. İşte bak. Gerçekten harika bir yemek oldu. İnanın çok lezzetli oldu. Böyle elimizde az az kurular varsa yapıp yiyelim. Afiyet olsun yapıp yiyenlere. Kurulardan kahvaltılık hazır. Patatesimiz burada hazır. Ve şimdi de mantar. Mantarları yıkayacağım tertemiz. Şöyle dışarısında çamur falan varsa toz toprak. Bunlar ne mantarı? Bunlar diken mantarı. Biz bunlara diken mantarı, çüm mantarı deriz. Ee, dağlardan keçileri otlatırken Kadir. Kadir bulmuş. Kadir bunları bize verdi. Yani on, o çok buluyor. Her gün keçiye gittiği için bayağı bir buluyor. Şöyle üzerleri kahverengi olur. Altı açık gri. Diken mantarı. Yani çam ormanında değil de normal genlerde, maralarda olur. Mantarları yıkadık. Tost makinesine şöyle yarım kaşık kadar yağı koyarak yağı her yerine süreceğim. Yapışmasın diye. Şöyle yağı sürdük. Tamamdır. Ne yapıyoruz? Mantarları güzelce döşüyorum. Çok lezzetli, çok güzel olur. Aslında bunu kuzine sobanın fırınında, kuzine sobanın üzerinde e, güzelce pişirirdik biz çocukken. Çok güzel olurdu. Şu anda o imkan yok. Bu imkan var. Bunu da pişiriyoruz. Şöyle şöyle mantarları döşeyeceğiz. Tuz. Tuz ekeceğiz üzerlerine.
Tuzu da ektik. Kapağını kapatacağız. Kapağını kapattık. Pişmeye bırakıyoruz mantarlarımızı. Süper oldu. Yağsız, çok güzel bir şekilde piştiler. Fırın gibi. Sobanın üzerinde gibi.
Arkadaşlar yağmur da bayağı bir bastırdı. Şöyle şiril şiril, şipir şipir. Köyden, yağmurlu günden, şöyle dere kenarından e, sizlere hepinize selam gönderiyorum, saygı gönderiyorum. Bol bereket olsun inşallah diyorum ve eve doğru gidiyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'ıma emanet olun.